Evet arkadaşlar, ikinci ünitenin son bölümündeyiz. Bu üniteden sonra üçüncü üniteye başlayacağım arkadaşlar. Burada cümlede geçen kelimelerin anlamlarını verdim. Tek dikkat etmeniz gereken nokta possessive s'tir arkadaşlar. Nın, nin anlamı katar cümleye, kelimeye. Ee, iyelik ekidir arkadaşlar. Buradaki possessive iyelik ekidir. Aynı zamanda sahiplik bildiren ektir. Aynı zamanda iyelik sıfatıdır arkadaşlar. Okay. Did you see Mary's costume at the carnival? It was wonderful. Sen karnavalda Mary'nin, bakın nın nin yapısı, Mary'nin kostümünü gördün mü? O harika idi. Harikaydı. Okay. I watched the football match before I went to bed. Bakın, önce ben yatağa gitmeden önce ne yaptım? Ben futbol maçını seyrettim. Okay. Ben yatağa gitmeden önce futbol maçını seyrettim. Oradaki watch fiilin ikinci hali arkadaşlar. İ de iki almış. Buradaki see de görmek fiili, fiilin birinci hali arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.